Was? Ihr habt die sehr vermisst. Ich dich auch, Hassan. Wir hätten uns nie trennen sollen. Du hast es so gewollt. Hast du Berlin wegen mir verlassen? Ja. Du hast mich sehr geärgert. Du hast mich auch sehr wütend gemacht. Du hast mich vor meinen Freunden blamiert. Liebst du mich? Liebst du mich habe ich gefragt. <Gülüyor> <Gülüyor> ich liebe dich auch. Biliyor musun? Ben senin canını yerim, yerim. <Gülüyor> <Gülüyor> Zimmer Service Danke schön. Einen Moment bitte. Ich möchte ihm etwas Trinkgeld geben. Nimm mal aus meinem Geldbeutel. Juhu. Bitte sehr. Komm. Lass uns feiern, dass wir wieder zusammen sind. Bir daha bana yanlış yapma Helga. Sakın güzelim. Was? Şerefe diyorum, şerefe. Oturacak başka yer bulamadın mı? Burası iyidir. Gidip bir yerde oturalım adam gibi. Ne konuşacaksan burada konuş. Şimdi öyle olduk değil mi? Başka gelecek mi var? Yok konuş sen hadi konuş. Kağıt mı vereceksin, imza mı açacaksın, ne yapacaksan yap, boşanacaksın Menekşe. Yok ya, başka derdin. Mustafa, hasta etme adamı. Paranı aldın, boşanacaksın. Nerede para? Hani? Yok bende para mara. Para menekşe'di. Menekşe soydu beni. Sen ne diyorsun be? Kafayı mı yedin? Kurtulamayacak benden. Kurtulamayacak. Bütün takılar gitti. Onlar ne olacak lan? Bütün paralar, koskoca çanta yürüttü kaçtı. Bana bak. Çeki alırken sesin çıkmıyordu. Şimdi bunları mı hatırladın? Ayıp ayıp. Kalıbından utan. Sen niye geldin lan? Gelmezsem ne olur lan? Görürsün. Mustafa. Adam ol. Yaptığın erkekliğe sığmıyor. Sen benim erkekliğime laf mı söylüyorsun lan? Ne demek istiyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan? He? Biz lan seni. He? lan. Bırak lan. Bırak lan. Bırak. lan? Kimsiz lan? Kimsiz? lan seni Hey hey hey. Yürüyün aracı hadi. Tamam. Memur bey vallahi yok bir şey. Vallahi yok bir şey. Yürüyün hadi derdinizi karakolda anlatın. Toplumun huzurunu bozmaya hakkınız yok Tamam burada. abi tamam. Abi karakol yok bir şey, ya. şey yok. Ya bu benim tertip kayınbirader olur aynı zamanda. Ha. Ha. El şakası yaptım ben buna bu da bozuldu biliyor musun? Sonra böyle sert girdi, sinirlendi. Hani kavgaya döndü hikaye tamam mı? Vallahi bak hani özür dileriz abi şeyimiz yok vallahi bak. Yok abi ya bir şey tamam. Tamam öyle olsun. Tamam yok bir şey hadi. Dağılın siz Uzatmayın bak alır götürürüm merkeze. Oradan tabi. Tamam, tabii tabii. Hadi. tabii. Saygılar akşamlar. abi. O parayı hiç Mustafa. Çatır çatır boşanacaksın. Ben lafımı söyledim. Bunu senin yanına bırakmayacağım. Sen bana kafa tutacak adam mısın be? İsmet abinin elinde o silah varken... ...sen içsin hiç. Aldılar bir kere parmak izini silah. Elim kolun bağlı. Bir şey yapamazsın. Senin de. İsmet abinin de. Yürü lan! Yürü! Tek tük işler başladı. Dükkan tutacak inşallah. İnşallah. Sen ne yaptın? İş arıyorum diyordun. Bakıyorum. ne <laughs> fazlından kerpeten ne çekiyoruz bu akşam? Ne Doğru söyle neyin var? Geviz'e bir arkadaş çok konuşur şimdi. Yusuf lütfen. Alo. Lale Hanım'la görüşecektim. Lale Hanım yok ne diyeceksen bana de. Sen kimsin? Sana ne? Ya müşteri misin yoksa bundan sonra fiyatı senle mi konuşacağız bilelim mi? Ama ben senin Lale, Lale dur, Lale. Sen tanıdıktan sonra kimse olmadı. Tamam. Tamam. Yemin ediyorum Yusuf kimse olmadı. İnan bana kimse olmadı. Tamam.